Bahsediyorum. 1 numara Çelebi Karataş, 2 numara Muhammed Furkan Bey, 3 numara Berke Üzgün. 40 kilo yarışacak erkekleri takdim ediyorum. 1 numara Toprak Köleoğlu, 2 numara Mehmet Emin Sonkaya, 3 numara Yaşar Eren Dabak, 4 numara Mehmet Demirel, 5 numara Ali Talha Enver Sarıkaya, 6 numara Hamza Tezcan, 7 numara Arda Hasanoğlu, 8 numara Mustafa Miran Vural. Sporcularımıza başarılar diliyoruz.
Yemeklerinizi yedikten sonra lütfen çöpe atalım.
Hareket düzgün. Kalçanı bırakmıyorsun.
Uslu ol.
Geçerli.
Hareketi düşünerek yap. Kası hisset. Elini iyi bas. Kasa. Ayağının sesini duyacağım ben buradan.
Bas bas.
Geçerli.
Hadi aslanım.
Özgüvenli giriyor şuraya.
Bu daha rahat olacak. Uslu ol.
Kasığınla iyi yükselsin kilo Toprak.
Bas oğlum bas. Aferin oğlum.
Kalçanı iyi sıkıyorsun. Hadi oğlum hırsla.
Hadi aslanım.
Hareketini. Acele etme, geriye doğru.
Tut. Hırslı oluyoruz. Hadi oğlum.
Sakin. Sadece süratli istiyor. Kalçanı sık.
Yüksek çek. Hadi oğlum. Bas. İyi çök. Kitle kollarını hemen. Tut tut. Aferin oğlum. Aferin.
Geçerli.
Hadi oğlum, bunu daha rahat yapacaksın. Uslu ol. Hadi aslanım.
Acele etme. Yerden süratli. Kalçanı düşürme. Çek.
Bas bas bas. Acele etme oğlum.
Kafayı öne doğru sok.
Tut, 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 tut. Aferin oğlum. Aferin.
Yeterli.
Türkiye üçüncüsü Yaşar Eren Dadak. Türkiye ikincisi Mehmet Emin Sonkaya. Türkiye şampiyonu Toprak Köleoğlu.